Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere hızlıca kısa kısa bilgiler vereceğiz. Videomuz uzun olmuş, önceki videomuz. Saldırabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar buraya yatağımızı koyduk. Uyuduk. Hızlı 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 abi, hızlı ya. Neyse. Şimdi burada canlandık, sabah oldu. Bekle oğlum, bir dur lan. Evet, öleceğiz şimdi. Dikkat edin. Ya öyle ölmüyor. Creeper olsun, öyle daha zevkli oluyor. Creeper geliyor. Şimdi bizi öldürecek. Biz biraz kaçalım. Bak orada evet, orada şeydi.
Creeper öldüremezsek kaktüs öldür.
Evet, orada yatmıştık ve yattığımız yerde doğduk tekrar. Şimdi hemen Wither yapımını gösterecek Ali Murat bize. Hızlıca.
Evet. Evet.
Hızlı, çabuk, hızlı, hızlı, hızlı.
Evet arkadaşlar.
Hemen ruh kumu ve Wither skelet kafası alacak.
Bloklar.
Hızlı. Elinden geldiği kadar hızlı yap.
Evet.
Ya bunu biliyorsunuzdur ama biz yine de göstermek istedik. 3 yere de Wither skelet kafası koyduğumuzda canlanıyor.
Bir. Böyle bir tipi var. Kafalarını atıyor. Kafalar hiç bitmiyor. Sonsuz kafa.
Evet. Şimdi
Hızlı uçuş konuşma.
hayır. O değil. Taş basamak. Onu göstereceğim. Ya hızlı uçak. Onu sen zaten göstereceğim. Böyle sesleri çıkartmayı seviyorum. 3, 4, 5, 6.
Evet arkadaşlar, öbür videomuzda dediğimiz gibi Metin Çatlak.
Evet, video yaptık. Olmadı, sildik. Biz biraz. Ha yok. Ha tamam.
Birinci videomuz.
Birinci videomuzda. <laughs> Benim biraz kafa gidik, kusura bakmayın. Nasıl kıracağız bunu?
Zaten
Elimden geldiği kadar çabuk yapmaya çalışıyorum.
tuşa basılı tutmak lazım.
Evet arkadaşlar. Burada Creeper sadece patladığı karenin üstünde patlıyor. Dur oğlum bir lan. Neyse. Evet. Patladığı karenin üstünde şey oluyor. Zarar veriyor. Buna evinizin altına düşerseniz yararı oluyor. Beni gör lan Creeper. Bana bak bana. İşte. Bakın şimdi. Sadece patladığı kare gitti. Hemen game moda geçelim ki şimdi. Lan oğlum Herobrine falan geliyor mudur lan? Tipini merak ediyorum ama gelirse çok kötü şeyler olur.
Evet arkadaşlar.
Şimdi hızlı uçuşu gösterecek Ali Murat.
Evet arkadaşlar, normal yürüyüşümüzle koşumuzun bu.
Bir dakika. Aa, kamera düştü.
Hadi.
Normal yürüyüşümüzle normal yürüyüş uçuş hızımız bu. Ama hızlı koşarak uçarsak daha hızlı.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Fazla görünmüyor ama daha hızlı oluyor.
Drift atıyorum. Drift atıyorum.
Drift atıyor.
Keşke Gulliver mod yükleyebilsek.
Haha. O ne lan?
Ya şey böyle işte sen bir tane iksir var, seni koskocaman yapıp küçücük yapabiliyor.
Ha.
He, koskocaman oluyorsun böyle.
Aa, bozdum kalemi.
Ne?
Bozdum kalemi. <laughs> Bir şey olmaz değil mi kanka?
Ya yok. Evet.
Bozdum kalemi lan. O 2 dakikada bozdum kalemi. Çok becerikli bir insan. End'e gitmeyi biliyor musun lan?
Evet.
Onu da göstererek sana lan.
Arkadaşlar şimdi End'e gideceğiz. Dur.
Sen anlat ben yapayım. Sen anlat ben yapayım.
Dur dur dur. Kanka çok zor.
Tamam sen yap ama hızlı yap.
Yapmaya çalışıyorum. Bak.
Ne aldığını da söyle geri zekalı şunu.
Arkadaşlar bir
Son portal çerçevesi aldık.
evet. Ender
Sonra Ender İncisi hangisini alalım? Ender İncisini alıyoruz.
alalım.
İkisini de al. Ender gözüyle Ender İncisini de alalım da hangisi olursa tam bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi aşağı iniyoruz.
Bekle bir deneyelim. Bu mu? Hayır. Evet bu.
Ender gözüymüş.
Evet. Şimdi bunları 1, 2, 3.
3. Arada kare boşluk bırakacak şekilde
Burası gel lan şöyle.
tamamlıyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Farklı açılardan da göstereyim. Şöyle şu şekilde bir uçamıyorum da. Bu şekilde bir şey inşa ediyoruz. Hemen içinden çıkıp da göstereyim. Ender gözünü alıp hepsinin üstüne koyuyoruz arkadaşlar. İnşallah doğrudur, yoksa Ali Murat gelip doğrusunu yapacak. Olmadı lan. Neden olmadı? Ali Murat gelip doğrusunu yapar. Biz videoyu durduralım en iyisi. Evet arkadaşlar, şimdi Ali Murat doğrusunu yapacak.
Dur bekle. Sen ne yaptın?
Game Mode 1. Ha, gece mi yapacağız? Anlamadım ki ben. Gece mi yapmamız lazım?
Evet.
Olmadı.
Sen yanlış yapmışsın.
1, 2, 3. 2, 3. Ha, içten yapmamız gerekiyormuş. Ali Murat biliyor, adam king ya. Şimdi havalan bir göster. Havalan. Havalan.
Böyle arkadaşlar.
Böyle bir yer inşa ediyoruz. Şimdi dıştan Ender gözlerini koyuyoruz üstlerine. Aslında ben de böyle yapmıştım ama neden olduğunu olmadığını bilmiyorum. Wither da her yeri darma duman ediyor.
Bak.
Ne?
Bak bunlar böyle. Şu yam.
Ha. Yamuk olursa olmuyor değil mi?
Hı hı.
Ben ona dikkat etmemiştim. Yine havalan göster.
Böyle bir şey oluyor. Böyle yanıyor arkadaşlar.
Siyah bir yer oluşuyor. Ve gidiyoruz end'e.
Gitti.
End.
Durun arkadaşlar, biraz bekleyin şimdi gelecek.
Oğlum end ve demek değil miydi? Niye end koymuşlar la ismini?
Normalde the end.
The end.
He.
Ve son gibi bir şey oluyor.
Hadi hadi bir gelsin ya.
İyice saçmaladı.
Evet arkadaşlar, gelmeye başladı. Daha yüklenmedi.
O ne lan? Ay sese bak. Time set 0 yapsana. Ondandır belki.
Arkadaşlar yalnız oyun öyle kastı ki.
Time set 0 yapsana bir.
Şu ondan değil Metin.
Olsun sen bir yap. Müzik yapıyor adamın.
Şöyle bir yapak.
Time set 1. Değil 0 pardon. Ya ikisi de olur. Time set 0. Time set 0 hadi.
Ondan değil bak.
Kastı. Neyse.
Oyun öyle bir kastı ki arkadaşlar şu an.
Neyse arkadaşlar.
Biz bile görünmüyoruz yani.
Evet. Göstereceklerimiz bu kadardı.
İptal. Oyun çökecek, kapatayım. Arkadaşlar
Göstereceklerimiz bu kadardı. Ben Metin.
Ben de Ali Murat.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ve mümkünse yorumlarınızda küfür yazmayın arkadaşlar.
Ve like at.
Görüşmek üzere.